Gerçek müminlerin avsaflarından birisi de sehavet ve cömertliktir. Allah-u Zülcelal o hakiki müminler hakkında öyle buyuruyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Ne kadar fakir olsa da dahi din kardeşlerin hayatlarını, nefislerini, ihtiyaçlarını kendi nefsi üzerine tercih ederler. Kendiler fakir olmakla beraber, muhtaç olmakla beraber ama din kardeşlerin hayatını, din kardeşlerin ihtiyaçlarını kendi nefsi ve ihtiyaçları üzerine tercih ederler. Meşhurdur, bir fakire bir tencere tavuk götürüyorlar hediye olarak. O insan daha ağzını açmadan, adam şeyi bıraktıktan sonra gidiyor, gelip daha ağzını açmadan et kokusu gelince diyor ki benim yanımdaki komşum benden daha muhtaçtır. Ona götürüyor. O da aynı şekilde daha ağzı açmadan başkasına götürüyor. Benim komşum benden daha muhtaçtır. Bu şekilde bir rivayette yedi eve, bir rivayette kırk eve dolaşıyor. O tencere son olarak gene gelip o götüren kişinin evine konuyorlar. Adam bakıyor ki aynı olduğu gibi tencere halindedir. Hiç dokunmamıştır. Demek ki ondan daha fakir kimse yoktu. Onunla birlikte gene kendi komşusunu, kendi din kardeşini kendi nefsi üzerine tercih ediyor. Diyor ki bu benden daha muhtaçtır, benden daha fakirdir, ona götürüyor. Hakeza öbürü öbürü ve son olarak da en fakir olarak o görünüyor. İşte Cenab-ı Hak da Azze ve Celle ezeli ve ebedi kitabında onları övüyor. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Ne kadar fakir de olsalar, fakir olmakla beraber, muhtaç olmakla beraber kendi din kardeşleri, kendi nefsi üzerine tercih ederler. Bir hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Sehavet o kadar önemlidir ki, cömertlik o kadar önemlidir ki, sehi olan insan, cömert olan insan her şeyden evvel Allah'a yakındır. Aynı zamanda insanların kalbine de yakındır ve aynı şekilde cennete de yakındır. Behil olan insan ise evvela Allah'ın rahmetinden uzaktır. İnsanların kalbinden, sevgisinden de uzaktır. Tek yakın olduğu yer cehenneme yakındır. Demek ki gerçek mümin cömert olur. Gerçek mümin cimri olmaz. Öyleyse biz Sadat-ı Kiram'ın etbai olarak gerçek müminlerin bu ahlakını kendimizde bulundurmaya gayret edelim. Gücümüz neyi yetiyorsa Allah yolunda harcayalım. Hiç şüphemiz olmasın ki biz Allah yolunda verdiğimizde Allah onun yerini dolduracaktır.